Az önce bahsettiğim, merhabalar tekrar. Az önce bahsettiğim Yahova şahitlerinin arasına girip de başıma gelen Samatya'daki vücut şişme, patlama, Hindistan çar alanından kurtulma çalışmalarımı ve canımı kurtarma çalışmalarından biraz bahsetmek istiyorum. Daha sonra Yahova şahitlerine e, katılmak istedikten sonra Angelikan kiliselerinden de oyun verdiler. Rüya olarak. Ve e, bu rüyaları gördükten sonra Şirinevler ve Cihangir'de Özgen Erdin ve Erdin ve Ece e, ve Zeytin Şirinevler'deki işte Laz ailesi ve kahveci ve oturduğumuz ev ve Tolga diye bir arkadaş çar alanı olup her gün vücudumu parçalayıp parçalayıp Moskova'da, ya her gün vücudumu parçalıyorlar. Her gün. Burada iki tane Özbek'le anlaştılar sistem üzerinden. Her gün vücudumu yerlere vurdurup yerlerde kırdırıyorlar, parçalatıyorlar. Ve daha sonra baktım işin içinden çıkamıyorum. E, Moskova'ya geldim. Çünkü herkes Yahova şahidi ya da e, Angelikan'da oyun oynuyor İstanbul'da. Oynamayan yok. Ve Moskova'ya geldikten sonra ama çarları, çar alanlarını çok büyüttüler. Çok çok büyüttüler. Çok fazla büyüttüler. Moskova'ya geldikten sonra da Moskova'da da e, Yahova şahitlerinde oynamaya başladılar. Moskova'ya gelmemin sebebi zaten benim beynimi <clears throat> benim beynimi kullanan e, etrafımdaki insanlar devamlı bana el hakkı geldikçe, bu el hakkı da şeyden kaynaklanıyor, şirket kurduğum yerden kaynaklanıyor. Bu onu oyun olarak alıp kendi üzerime gelen hakkı oyun olarak alıp kendilerine bir oyuna çevir, çevirmişler. Ve bu işte Yahova şahitleri ve Angelikan oyunların da daha çok ortaya çıktı. Ve buraya geldikten sonra Yahova şahitlerinin Moskova'da, Rusya'da yasak olduğunu bildiğim için geldim. Çünkü e, bütün kendi üzerime aldığım hakları onlar oynamaya başladılar. Bu sebepten dolayı da Moskova'ya geldim. Ve şunu gördüm. Yahova şahitlerinde oynayan bütün oyuncuların hepsi geldi buraya oldu. Burada oyun, oyuncu oldular ve burada oynamaya başladılar. Ve artık etime kadar kullanmaya başladılar. Yüzümü yarıp artık burada restoranlar yapıp artık kullanmaya başladılar. Ya bu Hayri dediğim ustam diyeyim, yanında çalıştığım daha önce. Yani bu kendisini Moskova'da adam yaptılar. Çoğu insan onu geziyor, onu oluyor, onu giyiniyor, onu dolaşıyor ve benim kendimi ve ailemi kullanıyorlar ve vücudumu şey yapıyorlar. Ve burada ilk geldiğimde oyun olarak başlatan kişi Kapalı Çarşı'dan Rıfat ve Uğur'un oyuncu çarlarıyla burada oyun başlatıldı. Ya nasıl olacak? Ne yapacağım? Bunun içinden nasıl çıkacağım? Ya ne? Ölmemek için kendimi zor tutuyorum.
Ne kadar Arap Baharı oyunları varsa İstanbul'da yeni gelen bütün şansları ona kullandılar. Ve Valide Han'da yaşadığım Agop diye bir taşçı var. Bu taşçıyla alakalı yaşadığım bir muhabbet, sohbet var. Bu sohbetten dolayı onun bile kafasını çar alana alıp, alıp bugün tramvayda onun oyununu verdiler. Orada bana gelen el, benim taş anlaşmamı, oradan sonra şirket kurmuştum. Taş anlaşmasında ürünü satın almak ama el hakkının devam etmemesi şeklinde bir diyalog yaşandı, bir hissiyat yaşadı. Ve bu hissiyatı, bu hissiyatı değerlendirmeye alıp şirketi, şirketi iflas ettikten sonra, şirketi kapattıktan sonra bunu kendi, beni kendilerine sistem alıp o şekilde devam ediyorlar İstanbul'da. Ve bu yeni, işte bu buraya gelmeden önceki Yahova Şahitleri ve Angelikan Kilisesi e, rüyaları da diyeyim daha doğrusu. Bu oradaki hak üzerinden oynayıp hem on beş Temmuz'da restoranda yaptıkları işleri kapattılar, hem vücut şişirme patlatma oyunlarına devam ettiler. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım, ne kadar çabalarsam çabalayayım bu insanlardan kurtulamadım. Kendimi ve yakamı kurtaramadım bu insanlardan. Bütün gün sabah başlayıp akşama kadar devam eden olaylar var. Ve ama ve bu oyunları bana bu şekilde yansıtırken, bu insanlar bana bu oyunları bu şekilde yansıtırken Ukrayna-Rusya savaşına müdahil olup Ataköy ve e, Moskova, İstanbul ve Moskova arası enerji beden oyunları kurdular aralarında. Ya her günüm kötü geçiyor ve vücudum çok büyük işkence içerisinde. Ben İstanbul'daki Angelikan ve Yahova Şahidi yetkililerine ve İstanbul'daki e, diğer cemaatlere rica ediyorum. Lütfen bu oyunların içerisinden beni çıkartın. Bu oyunlardaki enerji adam olarak iddiaya koyduğunuz kişi olarak beni bu oyunlardan çıkartın. Koyduğunuz adamları, kendi adamlarınız, o kendi adamlarınızın benliğini benim benliğimden çıkartın. Sıralamasını anlatayım. Erdin, Serkan, Tolga, mahalledeki sıralamasında benliğimi kullanan kişiler. Vecettin, Hayri, Çuacan'da Fatih, Kütahyalı ve bunun üzerinden İzmit'te iki tane kuyumcu kadın var. Kuyumcu kadın değil, cellatlar neredeyse. Vücudumun her tarafı işkence altında. Bakırköy'de Tınaztepe pasajında da ayaklarımı kilitlediler. Samatya'da e, Ne nasıl diyeyim? Ee, Şirinevler'de kahvedenin önünde ayaklarımı, vücudumu kilitlediler, kafamı kilitlediler. Arka tarafı çar alanı olarak aldılar. İzmit'ten kanserli yengemle Yeniden Refah Partisi'nden kanserli bir adamı sistem alıp kanser yaptırmaya çalışıyorlar beni. Ya çok kötü oyunlar içerisindeyim. Lütfen bir şekilde bu insanlarla ulaşıp bunları kim yapıyorsa bunların, bunların, bunlarla artık beynimin delinmesini istemiyorum. Artık beynimin delinip delinip kullanılmasını istemiyorum. Akşama kadar bağırıyorlar. Burada gittiğim kuyumcu dükkanında bile sistem olarak aldılar. Hoparlör sistemini direkt kafama taktılar. Bu e, ne sistemiydi o? Affedersiniz. E, akupunktur. Akupunktur sistemiyle Hintli çar alanına sabitleyip araçları e, araçları çar yapıp vücudu şişirip şişirip işte grubun varsa, işte Kürtçe biliyorsan, Ermenice biliyorsan, işte e, işte başka bir dil biliyorsan kurtulursun. Bilmem ne gibilerinden yapıp da gelip burada kursa katıldıktan sonra kurs alanını patlatıp da işte oradaki aletçi Rafi'yi benim kafamı oraya esir aldırıp da Trabzonlu aileyi Hint, Hintli Budist çarında Trabzonlu aileyi göğüs çarı verip de ya bu kadar işkence olmaz ya. Ya bunları kim yapıyorsa, bu kadar siyasete kim alet ediyorsa, bu kadar işi kim yapıyorsa lütfen bunları durdurun. Hiçbir şeyleri kalmadı. En son Rusya-Ukrayna savaşına girip ya Zelenski'nin görüntülerini inceleyin. Onu da bunlar yapıyorlar. Uyuşturucu kullandığı iddiasında bulunan kişileri inceleyin. O, o olayları da bunlar yapıyorlar. Ve o, o oradaki uyuşturucu kullanma iddiası ve Zelenski'nin uyuşturucu kullanma iddiası tamamen beynine çakılan bir beynine vurulan bir çar sistemi. Ve Moskova'da da yani bir semt girdi bu oyunun içerisine. Bir semti komple kapattılar. Bir semt komple bu oyunların içerisine girdi. İşte bu Çarşamba'da İsmail Ağa'nın olduğu bölge, e, Nurettin Paşa Tekke, Nurettin Tekkesi, e, Mevlevi Tekkesi olan yer. Ve bunlardan yanından geçtim, hayatım karardı. Ne yapabilirim? Ne istiyorsunuz? Neye verebilirim size? Komple vücudumu oyunlara şey yapıp kendinizi, kendinizi sefir yapıyorsunuz. Oyun alanı belirliyorlar bir yere ve gözünüzün retinasını kopyalayıp oyun alanına asıp ondan sonra sistem yapıp da o sistemin içerisinde işkence çektiriyorlar bütün gün. Şuradan çıktıktan sonra şu videoyu yayınlıyorum. Ve bu videoyu yayınladıktan sonra Ataköy'deki Hindistan, bütün Hindistan çarlılar ve Konyalılar kullanıyor. Hindistan çarı olarak. Ee, Şu şekilde elini kilitliyorlar Konyalılar. İyi Partililer bu şekilde elini kilitliyorlar. Bu şekilde elini kilitliyorlar. Ercan diye bir arkadaşım var, onu oynatıyorlar. Ve kitle